Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda detaylı bir mewing rehberi sizlere sunuyor olacağım. Nasıl yapılmalı, nasıl sonuç alırız, ne gibi faydaları vardır vesaire gibi. Zaten bunun için Instagram'dan bir soru cevap şeklinde bir hikaye de paylaştım. Oradan gelen sorulara yönelik ve kendi düzenlemelerime göre size detaylı olarak nasıl yapılması gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa, eğer yararlı buluyorsanız abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Aklınıza takılan herhangi farklı bir soru varsa da yorumlar kısmına yazın. Tüm yorumlara dönüyorum. Şimdi ilk geleceğimiz şey Mewing'in ne olduğu. Mewing'i Dr. Mew diye tabir ettiğimiz şimdiki kanalda gördüğünüz kişinin babası ve dedesi buluyorlar. Bir önceki videolarımızda da bahsetmiştim. Bu sayede yüz yapılanması daha iyi oluyor. Burun solunumu yaptığımız için çenemiz daha iyi oluyor, daha iyi gelişiyor. Maksilla bölümümüz daha iyi gelişiyor. Maksilla daha iyi geliştiği için zigomatik kemiklere de destek sağlıyor. Yüz paletimiz daha geniş oluyor. Böylelikle daha iyi görünüyoruz ve daha sağlıklı oluyoruz. İlk olarak Mewing'in asıl amacı doğru dil postürü demek. Yani size yapılan, çok yapılan hata var. Farklı farklı videolar izledim. Herkes bir yerden anlatmış, saçma sapan öneriler yapanlar olmuş. Onlara itibar etmeyin. Ben gerekli şeylerin hepsini burada anlatıyor olacağım. Doğru postür dilimizin üst damağımıza yapışık şekilde duran dilin konumudur. Yani dilimiz üst damağımıza yapışık bir şekilde durması gerekiyor. Bunu yapmak için de size farklı teknikleri aşağıda vereceğim. Şimdi Mewing'in asıl amacı, yani sizi biraz kekliyorlar açıkçası, belirgin bir jawline'a sahip olmak değil. Mewing'in asıl amacı bu değil. Mewing'in asıl amacı üst damağınızı genişletmek, paletinizi genişletmek, maksillanızla diğer kemiklere destek sağlamak ve örnek veriyorum ağız solunumu yaptığınız için geride çene konumunuz varsa, belirgin olmayan jawline çizginiz varsa yüz yapılanmanız düzelerek bunlara da destek olur. Yani bunun asıl amacı bunu yaparsan harika bir yüzün olur, keskin jawline'a kavuşursun değil, haberiniz olsun. Şimdi mewing niye yapıyoruz? Öncelikle çağımızda dar damak diye bir problem var. Yani ilkel insanların kafataslarını incelediğimizde damaklarının daha geniş olduğunu görürüz. Bunun sebebi de sert besinler tüketmek, daha sağlıklı yaşamak, daha aktif hayat yaşamak. Şimdi Mewing'e geçmeden önce ben size bunu ölçebileceğiniz bir teknik söyleyeceğim. Örnek veriyorum, siz de bunu her ay ölçersiniz. Ne kadar gelişim kat ettiğinizi öğrenirsiniz. Bana soruyorsunuz ne kadar sürede sonuç alırım diye. Bu sayede alabileceğiniz sonucu göreceksiniz. Büyük bir elma alın pazardan, manavdan vesaire. Elmayı tam ortasından kesin, ince bir dilim haline getirin. Üst dişlerinize yerleştirin ve dişlerinizin tabiri caizse kalıbını alıyor gibi elmayı oraya bastırın. Bütün diş izleriniz o elma diliminin üzerinde çıkacaktır zaten. Bahsettiğim tüm elmayı ısırmak değil, sadece üst damağınıza yerleştireceksiniz ve elinizle itip üst dişlerinizin izini elmaya geçireceksiniz.
Elmayı daha sonra bir alüminyum folyo, bir buzdolabı paketi, poşeti vesaire gibi bir şeyle sarıp buzluğa kaldıracaksınız. Diğer ay çıkarıp tekrar genişliğini kontrol edeceksiniz. Bu şekilde kaydettiğiniz ilerlemeyi gözlemleyebilirsiniz. Onun dışında şu anki 20'lik dişlerin zararlı olduğu söyleniyor. Sebebi dar damak yapısından kaynaklanıyor. Hazır yiyeceklere alıştığımız için, fast food tükettiğimiz ve yumuşak besinler tükettiğimiz için artık damağımız yeteri kadar güçlü değil. Çene yapımızda bu şekilde bir güce ihtiyaç duymadığı için damağımız daralıyor ve bu 20'lik dişler artık bize fazla geliyor. Şimdi uygulamasına geçecek olursak yapamıyorum diyenler var. Nasıl yapacağım diyenler var. Birkaç taktik vermek istiyorum. Öncelikle damaktaki doğru yerleri bulmanız gerekiyor. Şimdi ben bir video izledim. Ön dişlerinizi dilinizle itin diyor. Bu saçmalığı kesinlikle yapmayın. Şimdi dilinizin ön kısmının, dil ucunuzun olması gereken konumu bulabilmeniz için n demeniz gerekiyor. Yani N harfini n şeklinde söylediğinizde oraya zaten N spot deniyor. Yani N noktası deniyor. Tam dilinizin ucu bu bahsettiğim yere denk geliyor olacaktır. Dilinizin ucu oraya gelecek. Arka tarafın yerini bulmanız için de İngilizce sing demeniz. Sing, sing, sing şeklinde dediğinizde dilinizin arka tarafının da üst damak paletine yapıştığını göreceksiniz. Dilin doğru konumu bu şekilde. Bunu bulmakta zorlanıyor musunuz? Size farklı bir yöntem söyleyeyim. Bir falım sakız alıp çiğneyip top haline getireceksiniz. Dilinizin tam ortasına, tam merkezine sakızı getireceksiniz. Daha sonra dilinizle damağınız arasında sakızı dilinizle yukarı doğru itmeye çalışacaksınız. Bu da bir yöntem. Eğer yapamıyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Eğer itmeyi hiç başaramıyorsanız vakum tekniği var. Onun için de yapmanız gereken, biraz komik bir ses çıkaracağım ama dilinizle şu şekilde sesler hepimiz çıkarabiliyoruz. Dilimizi yapıyoruz. Tam dediğim, yani tam o sesi çıkarmadan önce dilimizin olduğu konum mewing konumunu bize veriyor olacaktır. Veya direkt dilimizi bahsettiğim N spot ve diğer sing diye söylediğimiz kelimeyi söyleyerek dilimizi yerleştirebiliriz. Az önce bahsettiğim kesinlikle ön dişlerimizi dilimizle itmiyoruz. Onun dışında diş konumum nasıl olacak diye soruyorsunuz. Diş konumunuz kesinlikle, ben bir video izledim. Yani araştırma yapmanız gerekiyor bazı şeyleri anlatırken. Bir video izledim. Bir arkadaş diyor ki ön dişleriniz birbirine değecek, arka dişlerinizin arası biraz açık olacak. Bu şekilde bir mewing yapmayın. Bu zararlı bir pozisyon. Yapmanız gereken dişin standart konumda olması. Yani kelebek ısırış diye tabir ettiğimiz ön dişlerin biraz önde, arka dişlerin biraz geride. Yani alt dişlerin biraz geride olduğu konum şeklinde mewing yapacaksınız. Yani çenenizi öne doğru itip kendinizi zorlayarak mewing yapmayacaksınız. Mewing bu şekilde yapılmıyor. Bu gibi hatalara düşmeyin. Yani daha sonra çene problemleriniz, eklem ağrılarınız ortaya çıkar, haberiniz olsun. Normal ısırış, standart ısırışta dilimizi damağımızda tutacağız. Şimdi size bir diğer önerim mewing ile ilgili. Bazı arkadaşlar bana nefes alamıyorum diyorlar mewing yaparken. Bunun sebebi dilin arka tarafını sing diye tabir edip dilimizi tavana yapıştırdığımız yeri büyük ihtimal soluk borusuna doğru çekiyorlar mewing yaparken. Mewing yaparken dilimizi soluk borusuna doğru değil damağımıza, yani yukarı yönlü çekeceğiz. Hatta tabiri caizse yukarı yönlü bile değil, göstereceğim ok şeklinde burnunuzu hayal edin. Dilinizin ortasıyla damağınızdan burnunuza doğru paralel bir okla itiş yaptığınızı hayal edin. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. Dilinizi soluk borunuza vesaire getirecek şekilde değil. Bu şekilde nefes probleminin de önüne geçmiş oluruz. Çünkü birkaç arkadaşımız bu şekilde nefes alamıyorum şeklinde sorular yönelttiler. Mewing'i günde ne kadar yapmalıyız diye soranlar olmuş. Mewing günlük yapılabilecek, ne kadar yapayım denilebilecek bir şey değil. Nefes aldığınız sürece zaten diliniz damağınızda olması, ağzınızın kapalı olması bunun için yeterli olacaktır. İlla sürekli damağınızı iteceksiniz diye bir şey yok. Hard mewing vesaire var evet. Ama mewing'in asıl amacı ağızdan nefes almamak, dilinizin doğru postürde olması, üst damak paletinizin genişlemesine yardımcı olmak. Yani gün boyu nefes aldığınız sürece bunu yapacaksınız. Onun dışında ne kadar zamanda sonuç alırım diyorsunuz. Bu bir süreç. Bu herhangi bir estetik cerrahi operasyonu değil ya da bir ameliyat vesaire değil. Tüm yaşamınız boyunca bunu yapmanız gerekiyor. Hem genel sağlık bakımından hem de yüz yapılanması bakımından. Tabii ki sonuçları da gün geçtikçe alacaksınız. Bunu da bir spor gibi düşünün. Ağırlık kaldırıyorsunuz. Kaslarınız nasıl bir ayda belirginleşmiyorsa bunun sonucunda bir ay, 3 ay, 5 ay, 6 ay gibi sürelerde gözle görülür bariz sonuçlar alamazsınız. Örnek veriyorum 6 ay içerisinde çeneniz toparlanır ve daha iyi görünürsünüz. Tabii ki bunu sürekli olarak yapmanız gerekiyor. Onun dışında uykuda bunu nasıl devam ettireceğim diye soracak olursanız önceki videolarımızda bundan bahsetmiştik. Onun için de ağız bantlama tekniği var. Videomuzu izleyebilirsiniz. Temel yüz yapılanması videosunda bundan detaylı şekilde bahsediyoruz. Onun dışında mewing'e en büyük desteği sağlayacak şey yutkunmanın nasıl gerçekleştiğidir. Bunun da ilk videoda temel yüz yapılanması videomuzda nasıl yutkunmanız gerektiğini vesaire anlatan detaylı şekilde açıklamalarımız bulunuyor. Onun dışında mewing yaparken genel hayatta da dikkat etmemiz diğer gereken şey postür. Postürümüz ne kadar sağlıklı, ne kadar düzgün ve stabil olursa mewing yaptığımız zamanki sonuçlarımızı da o kadar hızlı alırız. Yani başınız önde telefonla oynarken, gıdınız arada katlanırken mewing yaparsanız bir sonuca ulaşamazsınız. Postürünüz ne kadar sağlam ve dik olursa mewing yaptığınız takdirde yüz yapılanmanız, sağlığınız, damak genişliğiniz o kadar hızlı şekilde entegre olacaktır. Diğer videoda da bahsetmiştik. Burada da bahsetmek isterim. Yapmanız gereken bir diğer şey dilinizin güçlü veya güçsüz tarafını test etmek. Az önce bahsettiğim seslerini çıkarırken dilimizi tam o şekilde tutup ağzımız açık bir şekilde aynadan bakıyoruz. Dilimizin bir tarafı diğerine göre daha az damağımıza yapışıyor olacaktır. Bu da dilinizin güçsüz tarafı ve genelde postürünüzün ve bedeninizin de güçsüz olduğu tarafı işaret ediyor. Bunun için genel postür egzersizlerini yapmamız gerekiyor. Onunla ilgili de detaylı video atacağım. Onun dışında dil egzersizleri yapmamız gerekiyor. Bunu da yüz yapılanması videosunda söyledik. Tekrar söyleyecek olursak dilinizi çıkarın, burnunuza ve çenenize değdirmeye çalışın. Onar tekrardan 2-3 set yapabilirsiniz ve dilinizi sağa sola doğru hareket ettirmeye çalışın.
Yani daha ileri bir teknik istiyorsanız eğer bunu lütfen dikkatli yapın yapacak olursanız. Herhangi bir eldivenle veya peçete yardımıyla dilinizi elinizle tutup hafif sağa sola doğru hareket ettirebilirsiniz. Bu da ekstra bir egzersiz. Tabii ki bunu yaparken inisiyatif size kalmış. Herhangi bir sorumluluk bana ait değil. Çünkü dikkatli yapılması gereken bir şey. Bilginiz olsun. Postür dışında çene çizgisi, yutkunma ve mewing'e destek olması açısından chin tuck egzersizini yapabilirsiniz. Bunu yapmak için de duvara sırtınızı yaslıyorsunuz. Ayaklarınızı yarım adım öne attıktan sonra kafanızın arkasına bir A4 kağıt koyabilirsiniz. Bu daha iyi olur. Saçlarınız en azından duvara sürtünüp dökülmez. Çenemizi olabildiğince boynumuzun postürünü değiştirmeden, yani boyun pozisyonumuzu değiştirmeden göğüs kafesimize doğru çekmeye çalışıyoruz. Daha sonra natürel pozisyona getiriyoruz. Bu da hem mewing'e hem genel postür olarak size destek olacaktır. Daha sonra birkaç arkadaşım bana sordu, farklı bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlarımız bana diyor ki ben mewing yaparken işte damağımın yanması, ensemin yanması doğal mı? Doğal değil. Eğer hard mewing yapmıyorsanız, yani hard mewing dediğimiz şeyi de ileride detaylı anlatırım. Yani mewing şeklinin daha ileriki versiyonu diyebiliriz. Daha sert basımlarla daha hızlı sonuç almaya yönelik bir şey diyebiliriz. Onun dışında bunu zaten sürekli yapamazsınız. Arada bir yapabilirsiniz 10-15 saniyelik. Onun dışında normal mewing yaparken, yani günlük hayatta yürürken bu şekilde bir ense yanması olmayacak. Dediğim gibi natürel pozisyonda dilinizle itmeden vakum tekniğiyle yaparak daha iyi sonuç alabilirsiniz. Yani temel olarak yapmamız gereken şey dilimizi üst damağımızda tutmak. Bunun için gerekli teknikleri söyledim. Postürümüzün iyi olması, ağızdan nefes almamak. Mewing'in temel tekniği bu şekilde. Bahsettiğimiz sorunlarla ilgili zaten açıklamaları yaptım. Örneğin kafanızın arkasının yanması, nefes alamamanız, dilinizi damağa oturtamamanız, işte diş konumunuzun nasıl olması şeklindeki açıklamaları yaptım. Ekstra herhangi bir şey olursa yorumlara yazın. Tüm yorumlara dönmeye çalışıyorum. Onun dışında analiz ve koçluk istiyorsanız bana Instagram adresinden mesaj atıp ulaşabilirsiniz. Shopier'le ilişkimizi kestik. Ödemeleri IBAN yöntemiyle alıyorum. Veya YouTube üzerinden de yakında almaya başlayacağız para kazanması açıldığında kanalın. Kesin izlemen gereken videolar var bu arada. Yüz asimetrin varsa bundan bir önceki videomuzu, temel yüz yapılanması ve postürle ilgili anlattığımız çoğu şeyi, temel yutkunma mekaniğini öğrenmek için ise bir önceki, yani ilk attığımız detaylı yüz yapılanması videosunu izleyebilirsiniz. Umarım bu video da hoşunuza gidip sizin için yararlı bir video olmuştur. Tüm yorumlara dönüyorum. Aklınıza takılan ne varsa yorumlar kısmına yazın. Oradan birlikte haberleşelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.